İfadesinin çarpanlarından biri diyor. Burada x üzeri altı gibi büyük derecelerin olması gözümüzü korkutmasın. Normal üç terimin çarpanlarması yapacağız. Yani birinci ifade x üzeri altıyı ortada da x küp elde edeceğim için x küp x küp diye parçalayayım. İki tane x küp olsun. Yani x üzeri altı dediğimiz ifade. Şimdi eksi sekiz diyor ya arkadaşlar. Eksi sekize nasıl gidebilirim? Eksi sekizi eksi sekize artı bir diye parçalarsam zaten eksi sekize artı bir diye bakın. Çapraz çarpım eksi sekiz x küp artı bir x küpten ortaya veriyor. Yani x küp eksi sekiz çarpı x küp artı bir bizim ifademizin açılımıdır. Şu an çarpanlarını ayırdım. Şimdi burada da arkadaşlar sekizin küpü ikinin küpü. Yani burada x küp eksi ikinin küpü var. Onu nasıl yazıyoruz? X eksi iki çarpı x kare artı iki x artı dört diye yazıyoruz. Bir de şurada x küp artı bir var. Bunu nasıl yazarız? X artı bir çarpı x kare eksi x artı bir. Kapattım parantezimi. Ee, şıklara baktığım zaman hangisi var? X kare eksi x artı biri görüyorum E şıkkında. Bu şekilde çarpanlarını ayırmış olduk. Hem üç teriminin çarpanlarını ayırması var hem de küp açılımı, küp toplamı muhabbeti var. Şu küp açılımını şöyle hatırlatayım ben. A küp eksi B küp. Yani şurada yaptığımız işlemi hatırlatıyorum. A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kare şeklinde açılıyor.